Korusun. Buyur abi.
Abi tamam da öldürmeyen Allah öldürmezse kim öldürüyor bu kadar millet nasıl ölüyor? Kader değil mi? Hani kader ya. Neyse şimdi bu konuları şu an konuşmayalım da. O zaman şey yapalım. Kan kanal açalım. Bir tane kanal açalım.
Başlıyor.
Hı hı.
Herkes izlesin, para kazanalım.
Abi çok mantıklı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu hayattaki en önemli şey ne?
Para.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence katılıyorum. Sence katılıyor musun? Türkçe'ye düzgün kullanalım.
Abi bir şey diyeyim mi?
Ha.
Aras bir sakin ol.
Sakin.
Para dediğin şey var ya birader.
Hı hı hı.
Şimdi örnek veriyorum. Umut ben sizin evine geldim.
Sizin evine gel. Evet.
Sizin eve geldim.
Olur.
Tomarla para.
Hı hı. Sikebilirsin. Yok tamam hep bu başka bir şey mi soracaksın? Bak gördün mü?
Yok yok.
Olmayan paranın hayal değil mi?
Buyur.
Gördün mü? Ben beni deme bu arada. Aileyi karıştırmayalım öyle şeyleri. Sakin ol oğlum.
Yok bir şey yok.
O zaman şöyle yapalım.
Eli ayağına dolanma.
<clears throat>
Şimdi bugün deprem olmuş aga.
Deprem mi olmuş?
Aynen. dört nokta bir.
Dört
Sevgilisi mi? Kimin sevgilisi yok?
Marmara Denizi'nde.
Ha, Marmara Denizi'nde. Denize karşı mı yaptın?
Marmara'da. Abi ben Marmara'da değilim şu anda.
Ben de buradan su mu istedi?
Bir şey diyeyim mi? Canım sık,
Canım.
canım çok sıkkın de. Deprem oldu. Deprem olmuş.
Ha.
Canım çok sıkkın.
Niye?
Deprem olmuş abi. Ne bileyim.
Abi ben
O zaman deprem olduysa kanalın adını Prostor koyalım. <clears throat>
olur. Mantıklı. Çok bağdaştırıcı.
Aras bak ben bu çocuğa dedim. Bak. Bu çocukta bir şey var dedim. De, de, de- dedim mi?
Hı, dedin.
Dedi gibi. Dedi dedi, ben de hatırlıyorum.
Ben söylediklerini ezberleyin demedim mi? Tevakti zamanında.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Su içiyor.
<clears throat> Sırf özentilik olmasın diye kendi söylediklerimi ezberlemiyorum. Kendim ayıp olmasın diye. Birini tutalım mı para kazandıktan sonra bu iş için? Ben günlük tutmayı düşündüm.
Mantıklı.
Ama fark ettim ki günlükte yazı yazarken başka şeyler düşünemiyorum.
Hı hı. Ne kadara gelir?
Kalk.
<clears throat> Şimdi sözün değerine göre şey yaparsak zararlı çıkarız.
Ama şöyle bir şey var.
Buldum buldum. Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım. Ee, birini alalım. Günde dokuz buçuk saat çalışalım. iki bin üç yüz yirmi dört lira maaş verelim. Ya yapıldı o ya. Yapıldı o yapıldı.
O yapıldı abi.
Aras.
Yapıldı.
O yapıldı.
Aras.
Yapıldı.
Bak şimdi.
Ef efendim.
Aga.
Hı.
Korkutuyor benim çocuk.
Abi zehir fikirleri var. Bak. Zehir.
Gerçekten korkunç.
Zehir şey anlamında mı peki? Böyle ben yılan gibi mi yoksa yılan gibi mi?
Tehlikeli anlamında.
Bizim orada bizim bizim memlekette derler ki
Tehlikeli. Ha,
Ha.
yerde yerde yürüyeni havada
görürler.
Gondik, gondiklerler mi abi?
Görürlerdir o. Oğlum adam Bursa'da oturuyor. Niye öyle bir şey desinler? Bursa'yı biliyorsun ki. Dünyanın Bursa şey değil miydi?
O zaman Bursa ise
Şöyle dönüyorlar. Gerçi ha o dönme farklı anlamda.
ha
Pardon ben Konya ile karıştırdım. Çok özür diliyorum.
o, o Konya'da.
<laughs> Çok özür dilerim. O zaman
E, o zaman havada gon, ci- e, cimciflerler miydi?
Mevlana demiş. Aras.
Nasıldı o?
cimcif bak marka vermiyoruz diyorum sana sen.
Özür dilerim.
Çok ayıp oldu bu şimdi insanlara.
Almadık. Almadık. Almadık tamam.
Şimdi agam Mevlana demiş ki ben bunu bir ara okudum.
Hı. Ne demiş abi?
İşte ne olursa olsun erkeğim.
Sonra deprem oldu diyorlar.
Ben
Abi artçılar mı oluyor şu an?
tamam dur dur. Aga bilmiyorum. İstanbul'da bugün bir, bir- bugün bir tehlikeli İstanbul. Mevlana demiş ki birader ne olursan ol yine gel.
Abi. İnegöl'e mi?
İşte onu ben bir düşündüm. Şimdi Mevlana'nın bir telefon numarası varsa öyle bir. <laughs> Çünkü sorularım var kendisine birader.
Ben bu arada
Nereye?
Abi Mevlana dersen
Amazon nokta com'da gördüm. Mevlana ölmüş.
Gerçi
Mevlana'ya her zaman
Ben de yaparım bu arada.
abi Mevlana'ya
Ben fazla bile yaptım. İçim içime yemedi yani şimdi. O zaman
tabii.
abi.
bak Mevlana'nın bir lafı da var. Ben sana müdür olamazsın demedim, adam olamazsın dedim. O zaman şey yapalım. Bir tane konseptimizin adı üç erkek sıfır adam olsun. Sonuçta adam yok aramızda. Adam varsa aramızda ben çıkar giderim bu arada. Beni sıkar o muhabbetler.
Doğru.
Kim adam
Bu kapatırım her şeyi burada.
şey diyeyim mi? Aras şu çocuğa söyle adam madam demesin. Ben buraya böyle geldim.
Bir daha cümle içerisinde kullanma o kelimeyi.
Ben şey gibi düşünüyorum hani
Aras, Umut bir susar mısın birader? Aras biz seninle ne konuştuk birader? Burada dedim ki adam kelimesi.
Yok abi adam kelimesini
Hayır bak adam kelimesi dedim buraya dedim konulmayacak. Böyle anlaşmadık mı?
gerildi.
Bu, bu şekilde imza atmadık.
Evet abi.
ama şey değil mi? Bak şeytanın varlığından haberdar olalım ki kötülük yapmayalım.
Biz üçümüz
Çok özür diliyorum lafını mı kestim ben seni yaşlı.
sanki.
Özür mü dileyim? Burada özür dilemem gerekiyor.
Yok estağfurullah.
Murat bir özür diler misin kardeşim?
Biz üçümüz biz üçümüz bu yola çıktığımızda
Yok.
üç dakika önce.
adamlık kelimesini literatürümüzden kaldırmadık mı?
Biz bu yola çıktık mı şu an peki?
Çıktık abi.
Bir şey diyeceğim. En güzel ben daha güzel bir soru. Hangi yol?
Bu yol neresi? Bilmem ama gidiyorum işte.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden abi. Şikayet etmeden gidiyorum şu anda.
O zaman şey yapalım, şarkılardan bahsetmişken şeyler varmış böyle.
Hı. Neyler abi?
Biz eskiden para kazanmak için iki üç yıl önce o kadar eski şey yapmayalım, devşirmeyelim.
Hı.
Fizik gücü gerekirse beyin gücü kullanıyorduk böyle. Yani sonuçta ihtiyaç para kazanmak. Bir tane şey de çıkmış böyle.
Tabii.
Ee, maymun maymun yok. Pa- TikTok. TikTok. Orada gerek beyin gücü gerek de fiziksel güç kullanmadan para kazanabiliyor musun?
Ha, doğru.
Onları bir bakıp araştıralım. Bir tane de konseptimiz bu olsun.
Onlara bakalım. Oraya el atmamız lazım yoksa hal hal değil.
Şimdi şöyle bir şey yok. Aras insan çok kötü yere gidiyor biraz.
Evet abi.
Çok tehlikeli yere gidiyor.
Evet evet.
Ne demek lazım? Bir dur demek. Neymiş Umut?
Her şeyden önce insanlık ölüme gidiyor zaten. İster istemez her türlü kötü yol. Dur diyelim o zaman beraber, hep beraber.
Doğru. Bir, neymiş Aras? Dur demek lazım.
Gittiğimiz yol yol gittiğimiz yol yol değil ama biz manzarasını seviyoruz birader. Bu arada.
Ben bunu şeyde görmüştüm. Zincirlikuyu'da şey girişinde. Herkes bir gün
Hı hı.
Tabii.
yoldan gidecek.
Aynen yazıyor.
Evet. Zincirlikuyu'da deniz var mı bu arada?
Evet.
Herkes
Vardır illaki canım. İstanbul sonuçta. İs-
var.
Aşağısında.
İstanbul'un sekiz tarafı mı denizliydi bu arada?
Manzarası.
Pardon pardon.
O rakam tam bende yok. Onu araştıralım. Onu araştıralım. O rakam tam bende yok.
Aras onun, onun, not, onun notları beklesen.
Onu, onu notlara yazalım.
sekiz başka bir şeydi pardon. O zaman şöyle de yapalım. Diyelim ki adam ölmek istiyor. İlla ki bir yola girmesi lazım.
Hı hı.
Ve biliyorsunuz ki şuradan evden çıktığınız anda bile yol ikiye ayrılıyor. Biri, biri şu tarafa. Nasıl olacağını biz bir anlatalım. Bir tane konsept de bu olsun. Yani sağdan gidersen nereye gidiyor, soldan. Ben mesela sağdan gidersen nereye gideceğini bilmiyorum ama soldan gidersen de öbür tarafa gitmeyeceğini bilmediğim kadar oraya da nasıl gideceğini bilmediğim için bunun üzerine fikir oluşturabiliyorum. Ama adam çıktığında bir anda kalırsa sağa ne kadar gitmeyeceğini veya sola ne kadar gitmeyeceğini bilemez. Ben bu adama sağa gitmesi gerektiğini söyleyemem mesela ama sola gitmemesi gerektiğini söyleyebilirim.
Çok doğru.
Peki
Bu arada en başa en başa geri geleceğim. En başa geri döneceğim.
Sen, sen bir takıldın
doğacak mısın bir daha?
Sağdan gittiğinde sağdan sağdan gittiğinde cüzdan bulursun.
aga. Sen bir takıldın oraya. Sen bir takıldın.
<laughs>
Ben bunu sana soracaktım Aras.
Ben o yüzden
Ben bir, bir şey duyum aldım.
hı, söyle abi.
Sen bir gün yolun sağından gidiyormuşsun.
Evet abi.
Bir şeyler olmuş.
Ne olmuş ya?
Yani
Abi çek buldum. Açık çek.
Açık çek mi buldun?
İmzalı, para mara yazılmamış. Tutar yazılmamış abi.
Bu açıklıktan kasıt İslam'a bir gönderme mi açık kapalı?
duydun mu sen bunu?
Orada onun alakası yok değil mi kesinlikle?
<clears throat> Yok.
Öyle bir şeyse ben muhabbetten çıkar da giderim de bir anda yani.
Yok.
Açık
Yok, tek davamız İslam bu arada.
İslam yolundayız oğlum zaten.
Tek davamız İslam. İslam, Allah yolundayız abi.
Allah yolundayız. Şöyle bir olay varmış bu arada duyduğum kadarıyla her gün namaz kılarsan bir şekilde bütün namaz borçlarını <laughs> kapatıyormuşsun.
Hı.
Ee, bir tane cuma namazı da bir sürü namaza tekabül ediyormuş. Bayram namazı da tekabül ediyormuş.
Tabii tabii.
Aslında bu bir
Tabii.
Hı hı.
açık ama kullanmayın. Kesinlikle bunu kullanmayın. Ee, Cuma günü iki kere namaz kıldığın zaman bütün haftanın hepsini kullanma şey yapabiliyorsun.
Kızar. Tabii.
Ama bu suistimale girer.
Yok ben sistemin açığını söylüyorum ki belki Mark, Mark Zuckerberg mi? Zucker, çok özür diliyorum küfür ettiysem ben o kadar bilgi sahibi değilim. Zuckerberg diye biliyorum. Biz aramızda
Yok yok estağfurullah.
Estağfurullah.
yani ha o
Öyle bir şey, öyle bir şey.
Tabii.
onun da mesela açığı bulunduğunda on bin ha ha
Evet. Bizim bir abi evet. Anne. Bizim de bir
Devam edemiyor abi adam.
bizim de bir abi var aga. <clears throat> Aga. Abi var. Bug'ını bulmuş.
bug'ını bulmuş.
Diyor ki Cuma, Cuma'ya gidiyorum diyor abi. Kafam rahat.
Hı.
Kafam rahat abi. Cuma bitti. Bu kadar abi.
Ben
Bir de Ayasofya.
O kadar.
Bak.
Abi Ayasofya
Cuma artı Ayasofya.
Double.